Evet, biz yine bugün başka bir farmdayız, çiftlikteyiz. Aslında biz bugün buraya şarap farmına, çiftliğine geldik. Ama fakat içeriye giremedik. Rezerve yaptırmamız gerekiyormuş. Artık kısmet değil, bir dahaki sefere başka yerleri gezeceğiz. Biraz sanki şey gibi, yumuşak gibi.
Buranın özelliği o.
Öyle mi?
Evet.
Anne.
Hı.
Anne. Anne.
Aras. Çöpümüzü de koyalım oraya.
Anne bunu çıkar mısın?
Yere atmayalım. Temiz olsun.
Çıkar.
Terledin mi?
Al Seracığım.
Mami yere atabilirsin çünkü o
Turgut, al canım sen de ye. Çok yoruluyorsun.
Ben attım.
Bak ben sana çikolata getirdim. Burada marketlerde alışveriş yaptığın zaman belli bir miktarda para, sonra çikolata veriyorlar. Bizim Ülker çikolatamızı veriyorlar parasız olarak. Dün şeye gitmiştim, Portakalıs'ı. Oradan et aldım, bir şeyler aldım. Bu da onların şeyi oluyor.
You don't want it?
Çikolata iş. Bana diğerini vermiş. Ben dedim ki bana lütfen chocolate dark verir misiniz? Verdi. Turgut al canım, sen çok çalışıyorsun.
Kağıdı düştü.
Kağıdı alacağım. Bakayım güzel mi Aras? Nurcan al sen de. Dark chocolate. Suyumuzu aldık.
Sancak.
Efendim?
Sancak.
Salıncağa mı binecek? Şimdi gidiyoruz. Oradaki yere bineceğiz. Tamam, şimdi öbür tarafa gidelim.
Önce sancak.
9 dakika uzaklıkta bir yer varmış.
Önce sancak mami.
Tamam. Hadi bebeğim. O kadar kalabalık ki bugün.
Şuna çok kalabalık abla.
Şuraya bak. Aşırı derecede.
Sen üşüyeceksin böyle.
Ben ya
Mami gel.
Okay, burası Lewin Farms. Her taraf o kadar kalabalık ki. Yani neden bu kadar kalabalık bilemiyorum. Her zaman geliyordu, bu kadar kalabalık değildi.
Halloween geliyor ya. Cadılar Bayramı, evet.
Halloween.
Onun için.
Evet. Genelde buraya pumpkin yani bal kabağı almaya geliyorlar. Halloween için. Süslemeler yapacaklar. Halloween'de çok önemli bir yeri vardır pumpkin'in. Yani bal kabağının.
Şöyle Aras. Bana bak bebeğim. Yakışıklım. Doğru ya, bak gel pumpkinlere bakalım buradan. Bal kabaklarına bakalım.
Evet bak. Bal kabak mı denir ona?
Türkçeyle bal kabağı.
It's okay, just leave it
Evet. Tabii ki Halloween'de genelde marketlerde tabii ki satılıyor ama onlar tam yerinden gelip almayı istiyorlar.
Anne. Look, my favorite flower.
Bak şöyle
I know.
şeyler, pumpkinler.
Gel içeri geçelim.
Onları decoration olarak kullanacaklar.
Smell. Aras gel.
Bak bu tarafa da bakalım.
I want to.
Nereden giriliyor oraya?
I want one. I want one too.
Gel bebişim.
Nereden giriliyor oraya ki?
Herhalde herkes bu tarafa geliyor.
I want favorite flower gift yaptı.
Aa, çok güzel.
Wow.
Bak buralarda
Anne ben bir tane parça koparacaktım, o kadar
küçük storelar var, dükkanlar var.
Ama çiçekler ne güzel. Bak buralar.
Gel buraya bir girelim içeriye. Halloween için gerekli olan aksesuarlar var burada, süsleme eşyaları.
Aa, decoration.
Anne gel.
Tabii ki Halloween korkutucu şeyler koyuyorlar böyle.
Aras gel burada resim çekelim.
Hani Cadılar Bayramı deniliyor tabii ama aslında bak şöyle bunlar var.
Serhat seni de çekeyim mi? Gel aşkım.
Anne resmini çeker misin orada?
Aha, şurada otururuz. Gel.
Aa,
Just
bunlar.
Mommy, mommy, bak.
Anne.
Arkana bak.
Aa, evet. Bak burada iskeletor yüzü. İskeletor. Aslında bu Halloween çocuklar için bir bayram ama korkutuyor çocukları.
Evet, birazcık öyle. <laughs>
Mommy.
İskeletleri çıkartıyorlar. Böyle kanlı kanlı şeyler gösteriyorlar.
Beni çek.
Bak. Evet,
Aa, çok güzel. Aras gel bebeğim. Bak bunlar da böyle. Ay, bayağı sertmiş bunlar. Kadın demin aldı ya bundan bir tane. Herhalde böyle koyup üzerine şey koyacaklar.
İşte onlar falan koyuyorlar genelde.
Aha. Böyle bu şekilde. Saman. Değil mi?
Hayır.
Saman balyası, evet.
Saman bu.
Aras gel.
Evet.
Aras. Gel. Kardeşinle birlikte çek.
I'm filming. I want to look at the animals.
Burası da çiçek.
Hayvanlar nerede?
Hayvanlar mı? Bilmiyorum.
Hayvanlar nerede?
Böyle. Bu çiçekler ne ki? Genelde hep bunlardan.
Mommy, yeah.
Burada da böyle çiçek saksıda decoration için. Onu satıyorlar. Bakalım burada ne varmış? Şeyde ben hiç karanfil görmedim burada, biliyor musun?
Burada karanfil tarzı bir şey yok.
Bunu bir anda bir karanfile benzettim ama değil.
Evet.
Bunlar da asılan basketler. Şöyle çiçekleri asmışlar. Aras. Ha, ne kadarmış bunlar? Ha, bunların iki tanesi 30 dolarmış.
Chrysanthemum flower.
Basket.
Whatever it's used for.
Ha. Bak bunlar da, ha bunlar 20 dolarmış tanesi böyle.
Anne bu yenilir. Chrysanthemum.
Which one are you doing?
Bunlar böyle asılıyor.
Eat it.
Bahçeler için şöyle bu şekilde asıyorlar.
You will eat it.
Aha. Hadi öbür tarafa gidelim.
Smells good.
Can I smell?
Yeah.
Bu tarafa bakalım.
Smell my hand.
Başka?
Yeah.
Gerçi buraya sadece pumpkin için gelmişler. Bak burada bu tarafa gel.
Here, now it's gonna grow here.
Şöyle.
Nerede animal var?
Bunlar başka yerde, oraya gideceğiz. Burada böyle küçük bir şelale. Bayağı kalabalık, biliyor musun? Fazla kalmayalım böyle kalabalık yerde. Şey yapalım, çıkalım.
All right, guys, let's go.
Ben hala korkuyorum çünkü gerçekten artış var.
Grab one.
Gerçi herkes maskeli ama olsun. Gel Aras.
We'll get those two on the end.
Hadi
Nice color.
başka yere gidelim.
I gitmene.
Tamam bebeğim, başka yere gideceğiz, bakacağız.
No, animal.
Okay.
I want.
Tamam.
You could probably do that for like a work party.
Bu ayın sonunda 30 Ekim'de. 31 Ekim mi?
Nerede anne? You mean that way?
Tamam bebeğim, gel. Gel bakalım.
Yemek alalım, yemek.
Yemek mi?
Aras acıktın mı? Amma yiyor maşallah.
Burası marketmiş.
Market.
Gel bir markete bakalım önce. Arazi yine kaybolmayın. Masken nerede? Onu bağla, bir şey olmaz. Böyle kekler var. Aa, Allah aşkına kekin de görünüyor. Ne kadarmış bu?
Berry.
6.99 mu?
Evet.
7 dolar. Onu mu istiyorsun? Peki. Başka ne var acaba? Gel şöyle bakalım mı? Muz var. Tabii ki bunlar herhalde 1.79 pound'u. Bu da öyle 1.79 pound'u. Tabii ki pound 450 gram. Şuna bir bakayım. Bu da 1.89 pound'u. Bu patlıcan, Boston patlıcanı mı deniyor?
Boston patlıcanı, evet.
Bak bu biberi. Aa, kabak bu bebeğim. Bu sarı kabak.
Tamam, these are cherry.
Bu çok acı, biliyor musun?
Öyle mi?
Ha. Evet, hot bak. Çok acı. Bunun pound'u 2.29.
Bak ondan alayım ben.
Bunlar mı?
Aha.
Çok acı bu. Beyaz patlıcan.
Jalapeno da var.
Jalapeno. Jalapeno da 2.29 pound'u. Şöyle. Bu da chili diyor. Bu da hot. Bu da acı. Bu da 1.79 pound'u. Salatalık 1.69 pound'u. Şöyle bakıyorum, bu tarafa geçiyorum. Bu tarafları da şöyle.
Sera, Aras bunu istiyor. Sera tut.
Elmalar 1.99 pound'u. Bütün elmaların fiyatları aynı. Mısır var orada, mısır alalım.
Burası çok kalabalık. Burası
Tabii çekebilirsin.
Seracığım.
Ben de yardım edeyim.
İyi olmuş. Elinden. Kalın olmuş.
Kaç tane oldu? Değil mi?
Yok değil. Böyle. Küçük koparmış.
6.
Biraz daha olgunlaşması lazım. Biraz daha olgunlaşması lazım. Şöyle. Bakın güzel. Görüyor musun? Kaç tane oldu?
6 tane.
Bakayım. Ha. Evet, pumpkinler. 79 cent pound'u pumpkinlerin. Bir de bunlar bir de ağır oluyor bunlar.
Traktörün o önünde.
Küçüklerin de şöyle bir dakika. Küçüklerin de 1.59 pound'u. Şöyle küçük küçük bunları decoration olarak kullanılıyor Halloween zamanında. Veya Halloween'de bu ayın 31'inde. Ekim'in 31'inde. Çocuklar artık şeker toplamaya çıkar. Yollarda acaba bu sene korona var diye nasıl bir önlem alacaklar? İzin verecekler mi acaba? Bu geleneksel bir şey olduğu için mutlaka izin verirler. Ona göre önlemini alırlar. Zaten biz ya şarap farmına gittik işte oraya, biz şarap çiftliğine bizi almadılar.
Çocuklar için herhangi bir şey yok. Dışarıda bir de
Rezerve yaptıracağımızı da bilmiyorduk. Ona göre önlem alıyorlar. Çok fazla insanı almıyorlar içeriye. Belli sayıda. Yani dikkat ediyorlar korona.
Bunlar ne böyle? Vah!
Aa, bak farklı bir.
Öyle değil.
Aha, Aras. Değişik bir o kabak. Şey kabağına benziyor.
Bak.
Evet, aferin sana, ne kadar güçlüsün.
Bunu.
Ay o da değişik, farklı bir şey.
Bunu.
Bakayım. Ha, sanki yapma gibi duruyor, biliyor musun?
Evet. Hastalık geçirmiş gibi değil mi?
Decoration. Evet, decoration olarak. Decoration olarak.
Turgut amca,
Evet.
Herkes pumpkinlerle resim çekiliyor.
Sen buraya bakar mısın?
Biliyorsun sosyal medya oldu olalı. Vallahi herkes her şeyle çekilip şeye koyuyorlar.
İbrik yapalım bak bunu.
Sosyal medya. Aa, bunlar da çok değişik farklı şeyler var burada. Baksana. Değişik değişik.
Oo, şuna bak.
Zaten korkunç şeyler koyacaklar Halloween'de. Bunlar da işte onlardan bir tanesi.
Hastalık geçirmiş gibi.
I
Aras gel.
Ay maşallah ne kadar güçlüymüş benim bebeğim ya.
Aras gel bunu tut.
Ne kadar tatlısın. Şöyle bakayım. Bakayım ben şöyle.
Aras bak bana.
Aa, arasıma resim çekin.
Aras bak bu tarafa dön. Dön bu tarafa. Bana bak, bana bak. Kaldır, kaldır, kaldır.
Bu pumpkinler nasılmış? Oy kocaman.
Exercise Aras.
Evet aslında ben de yapayım ya exercise. Aras'la beraber. Al canım.
Harry!
Heavy mi? Uuu, böyle yapalım. Şöyle. Ay, bu da değişik bir şeyi var bunların da.
Aha.
Mommy, ben şimdi buraya mommy.
Wow. Wow.
Şey gibi.
Wow.
İbrik gibi olur yani, böyle su doldursun içine.
Evet, ibrik gibi doğru.
<laughs>
Karpuza benziyor. Wow, güçlü olduk biz. Al Aras. Bunun içi boş biliyor musun? Çok ağır değil bu. Gel mesela bak bunlara bakalım. Bunlar.
Çok ağır bu mommy.
Evet bu ağır. Şöyle. Bir de bunlara bir resim yapıyorlar.
Mommy bu da ağır.
Böyle ağız yapıyorlar, kesiyorlar. İçine de lamba koyuyorlar. Öyle balkonlara, evin içinde camekanlara falan decoration olarak.
Mommy, mommy. Mommy!
Wow!
Çok çok.
Çok güzel. Halloween zamanı. Ne hemen geçiyor zaman. Orada da beyazı var. Aslında var ya bundan alıp bir kabak tatlısı yapmak lazım. Şunlar kabak tatlısı aslında yapılır.
Olur mu acaba onlar?
Tabii.
Alalım bir tane.
Annem ondan yapıyordu ama kirece basıyor annem, böyle sert oluyor kabak.
Denemez misin? Ha.
Kıtır kıtır oluyor. Ama
Onu kesti de yapar mı acaba?
ya kireç nereden bulacağım buradan?
Küçük bir tane alsam böyle.
Bakayım bebeğim. Aa, çok güzel. Ben bunlardan denemiştim bir kere. Tabii yumuşak oluyor.
He.
Hani içine böyle şekerini, tarçınını ve ceviz koydum. Güzel oldu ama yumuşak oluyor. Ama ben bunları hatırlıyorum. Annem yapardı. Kirece basardı. Wow, karpuz gibi bende. Ah, ay çok ağır bunlar.
Ama tabii ki şey olan sarısı. Halloween için geçerli. Ay bakayım. Wow, ne kadar güzel. Maşallah güçlü bir çocuksun sen. Birden hatırlarsan bir kere gitmiştik bir yere böyle yine. Neresiydi orası?
Şahin'e bak. Şahin uçuyor.
Ay bak.
Maşallah. Hadi çıkalım o zaman.
Çık anne.
Kapatalım onu. Ver bana.
Çık anne.
Okey, başka yere bakacağız hadi.
Başka yere bakarız.
No. Önce bir pumpkin alayım.
Baksana diğer yerlerde nereden getirmişler onları?
Önce pumpkin alayım.
Onlar daha geliyor.
Önce pumpkin alayım.
Gelmedi.
Al bir tane, ne istiyorsun al.
İstersen yavrular var burada küçük küçük bak.
Çok güzel, al onu, o çok güzel, al hadi gel. O harika, hadi gel.
Ay çok onu sen resim yap onun üstüne, tamam mı? Öyle biraz canavar resmi yap. Halloween geldiği olduğu zaman insanlar korksun.
Şöyle koyayım.
Pencereye koy. Pencereden görünür. Bak bu da farklı bir pumpkin.
Siyah.
Yeşil. Koyu yeşil. Böyle farklı.
I need a bigger pumpkin.
Broccoli var burada.
I need a bigger pumpkin.
Ay cauliflower.
Yeah.
Ne kadar kokusu keskin.
Ağır değil mi?
Mommy, I got my bigger pumpkin.
Peki, hadi git al da gel. Şöyle broccoli'nin bunch'ı. Şöyle 3.29. Bunlar böyle 3.29.
İki tanesi ama.
Bir bunch diyor. Şöyle.
İki tanesi o ayrılmış, evet.
Evet, şu şöyle. Aha. İki tane iki tane koymuşlar. 3.29. Bunlar da 3.29. İster misin? Cauliflower.
Olur aslında.
İstiyor musun? Alayım bir tane.
Ha.
Şöyle alayım.
Arkalardan al bir tane.
Şunu alayım.
Şunu al, şunu işte bak, çok güzel.
Bak bu güzel bu. Öyle mi?
Tabii kocaman.
Tamam. Niye böyle kirli bu?
Ya da şurada şunu alalım. Al.
Ver bakayım. Kızartırım. Gerçi kızartma yemiyoruz ama ara ara böyle bir şey olmaz.
Al.
Kaçamak yaparız kızartmadan.
Ay bak, ben bunu eve götüreceğim.
Tamam, onun üzerine resim çizersin.
Hangisini aldın Aras?
Pumpkin aldım.
Çıkalım hemen. Çok kalabalıklaşmış burası. Nerede sıra? Şöyle patates ne kadarmış burada bir bakayım. Domates 2.49 pound'u. Sarımsak 5 dolar pound'u.
6.99.
Patates 6.99, 7 dolar. Kaç pound oluyor 7 dolar? Şöyle üzerinde yazar. Ha, 10 pound'u yani 4 kilo 54 gram. Şeyini de koymuşlar. 4 kilosu. Bakayım şöyle. Wow. Çok sıra var orada. Ha, hemen. Sırada duruyor Nilcan. Ben de gideyim. Bak şöyle sıraya bak nasıl. Burası Lewin Farm'ın market kısmı.
Ay bu ne için mami?
Hangisi bebeğim? O da decoration.
Ah, bu ne?
Onu ne yapacağız bebeğim? O çok ağır. Decoration. You charge for bag? 5 cents. I have that. Güzel olan şey yapmışlar, protect olsun diye kendilerini korumak için böyle bir sistem uyguluyorlar.
Evet.
Thank you. İhtiyacımız bunlardı. Ben corn istiyordum.
Mısır burada.
Mısır. Ha, pişmiş şekil. Aras ne yiyorsun bebeğim? Elmalı şeker o.
Ermeni şeker.
Ben Ha, öğretiyorum. Turgut sen ne yiyorsun canım?
Tereyağlı mısır.
Tereyağlı mısır. Burada böyle mısırın üstüne tereyağı sürüp üzerine bir de toz peynir döküyorlar. Dökmüşler mi ona?
O yok.
Tamam.
O eşantiyon değilmiş. Ekstra para.
Ha, ekstra ama yapmıyorlar burada.
Ben bu şeker.
Elmalı şeker. Evet. Orada elmalı şeker de satıyorlarmış. Arasım almış elmalı şeker. Afiyet olsun minik kuşuma. Beğendin mi? Aras çikolatayı çok sevdiği için elmalı şekeri bile çikolatalı almış. Öyle mi? Sen çok mu seviyorsun çikolatayı? Ben de seni çok seviyorum. Burası sadece çiftlik. Her yer çiftlik. Şöyle. Ama bayağı kalabalık. İşte bayramları geliyor. Daha bir ay var ama bu ayın 31'inde oluyor. Halloween. Ayın 31'inde oluyor. Artık şeker toplamaya götürürüm ben çocukları. Aras, Halloween'de şeker toplamaya gidecek misin? Ya çocuklara bir şey oluyor, bu oyun oluyor, hoşlarına gidiyor. Ev ev dolaşıp kapıları çalıyorsun, şeker topluyorsun.
Bir de
Sonra eve geldiğimizde o şekerler çöpe gidiyor.
pumpkin'de scary eyes yapacağım. Bir scary nose yapacağım. Bir scary mouth yapacağım.
Evet. Peki senin kostümün ne olacak? Kostüm. Ne giyiyorsun sen halı?
Ninja.
Ninja mı?
Not ninja, not ninja, Power Ranger.
Power Ranger mı? Okey. Tamam, o kostümleri giyersin. Sonra ben seni götürürüm. Eliana'yı da alırız. Sen geçen sene polismen olmuştun. Polis olmuştun. Değil mi? Evet, bu sene yine alırsın giyeceğini, giyersin. Şeker toplamaya gideriz.
Bye bye.
Bye bye.